Hayatınızın fırsatı karşınıza çıktığında onu kaçırmamak için ne yapmalısınız? Bu şahane sorunun cevabını dört madde halinde konuşalım istiyorum. Ama öncesinde konuyla alakalı kendi hayatımdan küçük bir anekdot anlatacağım. İnsan on beşli yirmili yaşlarında hayattan çok şey bekliyor. O yaşlarda şöyle bir duygunun içinde oluyoruz. Zannediyoruz ki bir şey olacak. Bir mucize gerçekleşecek. Bir Big Bang olacak. Ve her şey anında değişiverecek. İnsan o yaşlarda böyle saf bir beklentinin içinde olabiliyor. Ben de on beşli yirmili yaşlarımda böyle saf bir yanılsamanın içindeydim. Zannediyordum ki bir şey olacak. Karşıma bir fırsat çıkacak ve her şey anında değişecek. Öyle zannediyordum. Ve beni bu saf beklentinin, bu saf yanılsamanın içerisinden çıkartan bir cümleyle karşılaştım. on yedi on sekiz yaşlarımdaydım. Bir cümle okudum ve o cümle beni resmen sarstı. Beni resmen içinde bulunduğum bu yanılsamalı durumdan çıkardı. Cümle şunu söylüyordu aynen. Bu arada cümleyi nerede okudum, yazarı kimdi? İnanın hiç hatırlamıyorum. Ama her kimse iyi ki böyle bir şey yazmış, iyi ki bu cümle bana ulaşmış, benim hayatıma dokunan en önemli cümlelerden birisi oldu bu cümle. Cümle aynen şunu söylüyordu. Siz kendinizi geliştirmeye devam edin ki fırsatlar ayağınıza geldiğinde onlara hazırlıksız yakalanmış olmayın. Cümleyi böyle okudum, inanın sarsıldım. Beni derinden etkiledi. Öyle mesajlar veriyor ki cümle bana, beni kendime getirdi. Fırsatlar gelir mi gelmez mi, ne zaman gelir ne zaman gider bunları bilemezsin diyor cümle. Fırsatların ayağına gelmesini bekleyemezsin. Fırsatların gelip gelmemesinin bekçiliğini yapamazsın. Sen kendini geliştirmekle mükellefsin. Sevdiğin şeyler uğruna çalışacaksın, çalışacaksın, ter akıtacaksın, mücadele edeceksin. Sen bunları yapmakla görevlisin. Sen hele bir bunları yap diyor. Sen hele bir kendini geliştir. Hele sen bir sevdalısı olduğun konularla ilgili donanımlı hale gel. Sen hele bir bunları yap bakalım önce diyor. Sen bunları yap ki yarın bir gün fırsatlar ayağına geldiğinde onlara hazırlıksız yakalanmış olma. Onları değerlendirebil.
Bu cümleler, bu cümle daha doğrusu ve bu cümleyle beraber benim zihnimde canlanan bu cümleler o kadar etkiledi ki beni. Kendime getirdi beni. Tabii ki çalışıyordum, bir şeyler yapıyordum. Ama bu cümleyle beraber yaptığım şeyleri çok daha ciddiye almaya başladım. Kendimi geliştirme olayını çok daha ciddiye almaya başladım. Sevdiğim şeyler uğruna ter akıtma olayını çok daha ciddiye almaya başladım. Evet, bu anekdottan hareketle hemen o dört maddemize geçebiliriz. Hayatınızın fırsatı karşınıza çıktığında onu kaçırmamak için ne yapmalısınız? Bir, hayatınızın fırsatı ayağınıza gelene kadar siz ona hazırlanmaya devam edin. Neyi seviyorsanız, neye ilginiz varsa, neye tutkunuz varsa, neye aşıksanız, neye sevdalıysanız o uğurda çalışmaya, çabalamaya, ter akıtmaya devam edin. Okuyun, araştırın, kurslar alın, üniversiteye gidin, diploma alın, mücadele edin, kendinizi geliştirin, geliştirin, geliştirin. Bunları yapın ki yarın bir gün çeşitli fırsatlarla karşılaşırsanız onları en güzel şekilde değerlendirmiş olun. Diyelim ki eliniz kolunuz bağlı bir köşedesiniz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Kendinizi geliştirmiyorsunuz. Sevdalısı olduğunuz konular uğruna bir damla ter akıtmıyorsunuz. Okey, tamam, böyle yaptığınızı varsayalım. Ve de diyorsunuz ki karşıma bir fırsat çıkacak. Ben o fırsatı bekliyorum. Tamam, okey. Böyle bir durumdayken diyelim ki gerçekten de o fırsat karşınıza çıktı. Hayat ayağınıza acayip güzel bir fırsat gönderdi. Ama bu sefer de siz hazır değilsiniz. Siz o fırsatı değerlendirecek donanıma sahip değilsiniz. O hazırlığı yapmadınız. O zaman ne olacak? O zaman ne olacak biliyor musunuz? O fırsat elinizden uçup gidecek. Çünkü siz o fırsatı değerlendirmeye hazır değilsiniz. O fırsatı değerlendirecek donanımınız yok. Ve o fırsatı maalesef kaçıracaksınız. Evet. Birinci maddemiz bu. Gelişmeye devam edeceğiz. Hazırlanmaya hep devam edeceğiz. İki, siz kendinizi geliştirmeye devam ediyorsunuz. Ve de diyelim ki çeşitli fırsatlarla karşılaşmıyorsunuz. Bu durumda ne yapacaksınız? Tamam, okey. O zaman şunu yapacaksınız. Fırsatlar yaratacaksınız. Sevgili dostlar, devir fırsatların ayağımıza gelmesini bekleme devri değil. Devir fırsatlar yaratma devri. Ya şöyle dönüp bir etrafınıza bakar mısınız? Ne kadar çok fırsatın olduğuna şöyle bir göz atar mısınız? Bakın şu an beni izliyorsunuz değil mi? Ne üzerinden izliyorsunuz? Bir video platformu üzerinden, YouTube üzerinden izliyorsunuz.
Şu YouTube'un ne büyük bir fırsat olduğunun farkında mısınız? Bu YouTube sayesinde, bu şahane video programı sayesinde birçok insanın hayallerini gerçekleştirdiğini, gerçekleştirmeye devam ettiğini görmüyor musunuz? YouTube bunların en önemli parçalarından bir tanesi. Instagram var, şu var, bu var, Spotify var, bloglar var. O kadar çok fırsat var ki etrafımızda. Tüm bu platformlar bize şunu söylüyor. Söyleyecek bir sözün mü var? Yaptığın bir şey vardı, onu bize göstermek mi istiyorsun? Bir şey mi anlatmak istiyorsun? Bir ürün mü satmak istiyorsun? Buyur diyorlar, gel. Bizim üzerimizden kendini insanlara anlatabilirsin. Bizim üzerimizden kendini insanlara gösterebilirsin. Derdini anlatabilirsin. Çok güzel bir sesin mi var? Harika coverlar mı yapıyorsun? Çek koy diyor YouTube. Bunun için ihtiyacın olan tek şey bir akıllı telefon. Bu videoyu bir akıllı telefonla izliyorsunuz değil mi? Eski tuşlu telefonlarla izlemiyorsunuz. Yok mu bir akıllı telefonumuz? Hepimizin var. Bak, başlangıç için çok iyi bir nokta. Akıllı telefon, hiçbir donanıma da gerek yok. Koy akıllı telefonunu, cover'ını çek gönder diyor YouTube. Kendini göstermek istiyorsan göster. Yazı mı yazıyorsun? Koy bloğuna. Koy. Çok güzel ürünler mi tasarlıyorsun? Koy Instagram'a sat. Çok güzel yemekler mi yapıyorsun? Çek, bize göster. Bugün hiç kimse ben kendimi gösteremiyorum, anlatamıyorum, derdimi ifade edemiyorum diye şikayet edemez. İnanın çok fırsat var ya. Etrafımız fırsat kaynıyor. Mesele onları değerlendirip değerlendiremediğimiz. Gerçekten eskiden insanlar un kapanına gidiyormuş ya. Un kapanına gidecek de orada bir menajer bulacak da bir prodüktör bulacak da o onu dinleyecek de sesini beğenecek de falan falan falan. Sonra kaseti çıkabilsin. Bugün böyle bir şey yok. Sen çok güzel coverlar yapıyorsan bir saat sonra o bana ulaşabiliyor. Arada böyle uzun uzun badireler yok. Bu çok güzel bir şey değil mi? Devir fırsatlar yaratma devri. Kitap mı yazdın? Yayınla. Ya bugün dünyanın en kolay şeyi kitap yayınlamak. Ya yemin ediyorum ya, dünyanın en kolay şeyi. Eskiden kitap yayınlamak ne kadar zordu. iki üç tane yayın evi vardı, göndereceksiniz de muhtemelen değerlendirilmeyecek. Okumayacaklar bile sizin eserlerinizi. Çok çünkü ellerinde eser var, dosya var. İşte yayınlayacaklar da bir sürü bir sürü olay. Bugün dünyanın en kolay şeyi ya, en kolay şeyi. Şu an hazır bitirdiğiniz taslak bir kitabınız varsa bir ay sonra o bizim elimizde olur. İki kapak arasına girmiş, elimize ulaşmış olur. Dünyanın en kolay şeyi bugün. İstiyorsanız bir yayın evi kurun. Bir saatte kurarsınız. Bunlar dünyanın en kolay şeyleri artık. Etrafımız fırsat kaynıyor. Nasıl değerlendirdiğimize göre Değerlenecek oralar. Devir fırsatlar yaratma devri. Fırsatların ayağımıza gelmesini bekleme devri değil. Bu ilişkilerde de böyle. İlişkilerin de boyutu değişti. Bugün şöyle bir beklenti içinde değilsiniz değil mi? Siz camdan sarkacaksınız da, yoldan geçen biri sizi görecek de, siz mendil atacaksınız da, o da mahallenin çocuklarıyla size mektup gönderecek de, sonra mahallenin pastanesinde buluşup muhallebi... Böyle bir format kalmadı değil mi? Devir değişti artık. İlişkilerde de fırsat yaratma devri. Devir o devir. Evet, ikinci maddemiz bu. Fırsatlar gelmiyorsa fırsatlar yaratacağız. Ve üç. Diyelim ki ben fırsatlar yaratıyorum. Etrafımdaki fırsatları değerlendiriyorum. Ürün ortaya koyuyorum. Süper. Şimdi şunu yapacağız. Talep edilmiyorum diye şikayet etmeyeceğiz. Ben hep söylüyorum. Güzel bir yemeğin kokusu üç mahalle öteden duyulur. Güzel olan daima alıcı bulur. Sen ürününü koy kenara çekil. Sen ürününü koy kenara çekil. O alıcı bulur. Charles Darwin türlerin kökenini yazdığında ve bu kitabı çıkardığında üç yüz beş yüz adet sattı ya. beş yüz diyorum ya, beş yüz. Bugünün rakamlarıyla, bugünün satış rakamlarına bakınca çok düşük gelebilir size. Çünkü bugün kitaplar yüz bin, beş yüz bin, bir milyon satıyor. üç yüz beş yüz sattı. Rüyaların Yorumu Sigmund Freud üç yüz beş yüz sattı. Friedrich Nietzsche böyle buyurdu Zerdüşt elli yüz tane sattı. Dünyanın en iyi on kitabı diye bir liste yapacaksak herhalde bu üçü bu listeye girer değil mi? Türlerin kökeni, rüyaların yorumu ve de böyle buyurdu Zerdüşt. Ve her biri üç yüz beş yüz zor satmış kitaplar. Ama yazarları pes etti mi? Yazmaktan vaz mı geçtiler? Talep edilmiyorum diye küstüler mi? Hayır, yazmaya devam ettiler. Geçenlerde bir yazar dostumuzla tanıştım. Kitabı çıkmış, son bir kitabı. üç bin adet satmış. Biraz da üzülerek anlatıyordu. İşte üç bin adet sattı diye böyle biraz üzgündü. Ben dedim ki ya sen manyak mısın? üç bin ne demek ya? Senin kitabını üç bin insan almış. Mükemmel bir rakam ya. Çok değerli bir rakam. Benim son çıkardığım kitap bin bin beş yüz falan sattı. Çok güzel bir rakam. bin tane bin beş yüz tane dostumuz o kitabı eline almış ya. Bu mükemmel bir şey değil mi? Harika bir sonuç değil mi? bir milyon mu satsın? beş yüz milyon mu satsın? Ya mükemmel rakamlar bunlar. Ben üç yüz satsa da benim için harika bir rakam. iki yüz satsa da benim için harika bir rakam. iki yüz tane harika insan benim kitabımı almaya değer görüyor ve alıyor. Ya bundan güzel bir şey olabilir mi? Harika bir sonuç değil mi? Evet, üç, bu ürün ortaya koyacağız ve de talep edilmiyorum diye şikayet etmeyeceğiz. Ve dört, Biz süreç odaklı olacağız. Sonuç odaklı olmayacağız. Üreteceğiz ve de üretmeye devam edeceğiz. Bahçemizi güzelleştirmeye devam edeceğiz. Kaç sattım, kaç izlendi, bunlarla ilgilenmeyeceğiz. Biz süreç odaklı olacağız. Aşık olduğumuz, sevdalısı olduğumuz konularda çalışmaya devam edeceğiz. Bahçemizi güzelleştirmeye hep devam edeceğiz. Bu videoyu güzel bir film önerisiyle bitirmek istiyorum. Amerikan filmlerinden bir tanesi Secret Superstar. Çok güzel bir film. O filmde de fırsatlar yaratan ve de o fırsatları en iyi şekilde değerlendiren, kendini geliştirmeye devam eden bir kızın öyküsünü çok güzel şekilde anlatıyor. Amerikan filmlerinin hepsi şahane. Secret Superstar'da gerçekten çok güzel bir film ve konumuzla alakalı izlemenizi tavsiye ederim. Fırsatlar yaratanlara, fırsatlar yaratmaya devam edenlere, çok beğenilmek, çok like almak, çok satmak için şaklabanlık yapmayanlara ve de bahçelerini her zaman güzelleştirmeye devam edenlere selam olsun.